Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir hile videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ee, Wallhack ve Aimlock muhtemelen Miryang arkadaş rank, e, rankı E Master olmuş, kasmış kendini. Efsane güzel vuruşlar ve efsane güzel izlemelerle herkesin yerini göre göre güzel oyun oynuyorlar. Şuradan ben bir size bir sahne izlettireceğim. Şöyle başlayalım. Hatta biraz daha şöyle başlayalım. Fazla uzun tutmayacağım videoyu. Bak şimdi. Şu arkadan gelen adam <laughs> duvarın arkasından görüp bakması. Yani görmesi imkansız abi. Sesi falan da gelmiyor bize. Belki aimlock olmayabilir ama wallhack kesinlikle var. Nereden olduğunu anlayacaksınız şimdi. Hatta bizim armiler de aynı maçtalar. Birazdan onları da vuracak. Ne diyorsun dedim, sordum. Yüzde bir milyon hile abi dedi. Bir izleyelim dedik. Zaten izleme ortaya çıktı. Bak şimdi izleyeceksiniz. Göreceksiniz şu anda. sekiz numaralı takım biziz. Tamam be kardeşim, bırak tutuyor. Evet, geliyor. Bu yeterli bir delil olmuştur sanırım. Yani her yerde ince noktalarda adamı gören, adam görüp de böyle A V M'li atış yapan bir adam dümdüz boş duvara böyle cross açmaz. Şimdi bundan sonrasını izlememiştim. Biraz daha beraber bakalım. Şundan G B H'de de var galiba. Ya hepsinde var bir şeyler. Yani hiçbiri masum değil. Şimdi şunu da vuracak. üç numaralı şu Lolis midir nedir o çocuğu da vuracak. Onu nasıl vurduğunu çok merak ediyorum. Aha durdu. Ayarı çekti. Devam. <laughs> Abi bizi görmediniz ama bak armiler, bak abi bak. Allah'ını seversen. Yani Allah belanızı versin ya. Daha başka hiçbir şey demiyorum. Yani yoruldum artık bunlarla uğraşmaktan ama ne yapalım?
Şöyle bir haritayı büyüteyim. Biz buradayız. Tamam, armiler buraya almışlar. Bizle hiç alakası yok. Ha, paralelimizdeler, uzaktalar. Görüyor. Görüyor ama üç numaradaki çocuğu atış alanına gelmesini bekliyor şu anda bak. Yaklaşıyor. Kuzu kuzu geliyor bak bak. Yani şu, ve biz var ya bu maçta burada A V M'liler olduğunu ve hani bayağı güzel fight döndüğünü bile bile arkadaşlar ses vermedik. İki, iki kişi hangarda, iki kişi farklı bir evde yatıyoruz yani hani safe oynuyoruz açıkçası. Gördüğünüz gibi buralarda şu arkaya biri geldi, arabayı gördük. Hani şunları vurabilir miyiz derdine düşmüşüz. Tamam, bizi bu ikisi vuruyor şuradayken. Biz oynayamadık burada. Bizi vurdular ama Asi Ruh ve Hunter'ı e, yani elleriyle koymuş gibi ağızlarına bomba sokmalar, molilemeler vesaireler efsane. Şöyle tekrardan buradan bildirimlerini yapayım ben. Ee, duvar arkası görmediği hepsine. Tabii ki ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Banlansalar bile yeni hesap alıp gelip başımıza bela olmaya devam edecekler. Yapacak hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar dört yüz doksan bir aboneyiz. beş yüze çok az kaldı. Ee, dediğim gibi beş yüz aboneye ulaştığımızda çekilişte belki pas hediyesi yapacağız. Onun için özel video ve yorumlar isteyeceğim, söylemiştim sizlere. beş yüzden sonraki hedefimizi de bin koyacağız. Ondan sonrası Allah kerim. Bir de bu arada diyorsunuz yani izleyen ve seven kardeşlerim var yani niye uğraşıyorsun abi diye. Yani yapacak bir şey yok birader, zamanımız çok. Keyif, keyif ya ne yapalım, biraz da kanala işte seyir, sey-, keyfi çıkartıyoruz. En azından Hileyi kullanabilen, kullanamayan, profesyonel hileci, işte acemi hileci vesaire, artık onlarla alakalı e, ilerleyeceğiz. Artık hileden şey, hani hile mi değil mi olayına geçtik. Kim daha iyi kullanıyor? Bak abi yani bu adam daha nasıl izleyebilir ki? Low'dan geldi. Bak şimdi infoyu verdi. Şu yandaki bomba atan kim? Tamam. Bunda da var. Bak bunda da var. Oy. Bu elli altı yetmiş sekizde ben bunları daha önce raporlamıştım, bu kullan elli altı yetmiş sekizdeki bazı oyuncuları. Bunların da alayı hile galiba. İçinde normal adam barındırmıyorlar. Hilesiz oynayanın anasını avradını deyip klan almıyorlarmış arkadaşlar. Öyle bir kural koymuş bu elli altı yetmiş sekiz sanırım. Yani insanların artık hile kullanma seviyelerini e, araştırma konusuna yükseleceğiz. Bıraktık hile videosu araştırmayı. Allah! Arabada giderken A V M vurduğun dediğin buydu galiba Army. <laughs> Harbiden iyi saplamış kardeşim. Arabadayken A V M attı abi demişti. Olayı yaşadık. Bak aim orada cross'un belki de maç tekrarıyla alakalıdır. Cross farklı bir. Abi sen ne yapıyorsun aga? Bak arkada da gözü var pezevengin, her yeri görüyor. <laughs> Ya artık biraz bana malzeme verdiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın da bu hilelere ben bu etiketi takmak zorundayım. Adamların çok fazla saati var. Sezgileri mükemmel. Tamam mı? Bunu bana söyleyenlere hile demiyorum bak. Ama artık bu benim dilime dolaştı. Çok saatleri var. Artık adamların nereden baktığını, nereye çıkacağını, işte ne yapacağını her şeyi çok iyi biliyorlar. Abi bak oyun tarzına bak. Şimdi bak. Ha, bu adama ne yapacaksın? Yani bir bomba falan denk gelecek buna ki bu adamı öldürebilirsin. Yoksa imkansız. Ah, şimdi bak. Ah be kardeşim. Ha şu spreye bakacaktık değil mi? Dur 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 dur. O oraya bir bakalım. Şu adamın vurduğu barrel spreyine.
Abiler. Yani şey de var bu adamlarda. Ona aimlock diyemem. E, makro da var. Yani bütün tuşlara basmış bu pezevenkler. Bütün tuşları yüklenmişler yani. Makro, wallhack, aimlock her şey var. Şunda da aimlock var. Şu eşşoğlu eşekte. Ee, ne yapacaksın kardeş? O sisler seni kurtarmayacak be kardeşim. Adam tavaya geliyor tavaya. Allahsız kitapsız bak. Evet arkadaşlar, maalesef ki bir kez daha hileye denk geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki hile videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla, sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.